Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, yeryüzünde Kur'ân-ı Kerim'den daha çok okunan ve Kur'ân-ı Kerim kadar ezberlenen, her okunduğunda da farklı manaların inkişaf ettiği ve insanların okumakla doymadığı, doyamadığı başka bir kitap yok. Kur'ân-ı Kerim o kadar muazzam bir yapıya sahip ki insan okudukça okuyası geliyor. Aynı sureleri tekrar tekrar okusa bile bıkmıyor, usanmıyor. Çünkü Kur'ân-ı Kerim öyle bir kitap ki Estaizu billah ve innehu letenzilu rabbil alemin. O Kur'ân-ı Kerim alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun indirmiş olduğu bir kitap. Şunu unutmayalım ki kıymetli kardeşlerim, bir sözün büyüklüğü, kıymeti sözün sahibinin büyüklüğü ile ölçülür. Sıradan bir vatandaşın sözü ile bir valinin, bir devlet başkanının sözü bir olmaz mesela. Bir vatandaş yabancı bir ülkeye bir söz söylese, bir düşmanca söylemde bulunsa bu çok fazla bir şey ifade etmez. Ama aynı sözü bir devlet başkanı söylese belki de bu bir savaş ilanı sayılır. O yüzden sözün kıymeti, sözün önemi, dikkate alınışı o sözü söyleyene göre değişir. İşte Kur'ân-ı Kerim'in önemi, ehemmiyeti, bu kıymete haiz olması da tam da kıymetli kardeşlerim sözün sahibinden kaynaklı. Çünkü sözün sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Bu hususu hadis-i şeriflerde Efendimiz ifade ediyor bizlere. Kaynaklarımıza baktığımız zaman Fadlu kelamillahi Teala ala sairil kelam kefadlillahi ala halkihi buyruluyor. Allah Celle Celaluhu'nun kelamının üstünlüğü diğer kelamlara karşı olan, yani sair insanların sözüne üstünlüğü Allah'ın mahlukatına karşı üstünlüğü gibidir. Nasıl ki biz herhangi bir beşerle, bir şahısla haşa Allah Celle Celaluhu'nu kıyaslayamayız üstünlük bakımından. Aynı şekilde bir beşerin, bir şahsın kelamını da Allah'ın kelamıyla kıyaslayamayız. O kadar üstündür Allah Celle Celaluhu'nun kelamı olan Kur'an-ı Kerim.
Kur'ân-ı Kerim'le çok meşgul olmalıyız kıymetli kardeşlerim. Daima okumalıyız. Kur'ân-ı Kerim'i hatim şeklinde, yani baştan başlayıp sonuna kadar her gün birer cüz olarak, buna gücü yetmeyen en azından bir yarım cüz okumalı. Hafız kardeşlerimiz hafızlığını unutmamaları için tekrar tekrar Kur'ân-ı Kerim'i okumalıdır. Kur'ân-ı Kerim ile meşguliyetimiz çok olmalıdır. Bir Müslümana yakışan budur. Tabi Kur'ân-ı Kerim'i okurken sadece Kur'an-ı Azimüşşan'ın lafzını okumakla da yetinmemeliyiz. Kur'ân-ı Kerim'i okuduk Arapçasından. Fakat ne dediğini de anlamalıyız. Bu Kur'ân-ı Kerim bana ne diyor? Rabbim bu ayetlerde bana ne emrediyor? Bunu da anlamalıyız. Evet, tabii ki Kur'ân-ı Kerim'in sadece lafzını okumak da bir ibadettir. Sakın lafzını okuyup kalmayın, lafzını okumak bir fayda etmez demiş gibi olmasın. Böyle bir şey demek istemiyorum. Tabii ki Kur'ân-ı Kerim'in manasını anlamasınız bile lafzını okumak bir ibadettir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde her bir harfine karşılık bir hasene olduğunu müjdeler bizlere. Hatta bunu daha da izah etmek için şöyle der. La ekulu elif lam mim harfun. Ben elif lam mim mesela bu sureyi okurken bunun tamamı bir harftir demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Yani elif, lam, mim derken bile biz üç hasene alıyoruz. Vel hasenetu bi aşri emsaliha. Hasene de on misliyledir. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha buyuruyor. Kim bir iyilik ile gelirse onun karşılığında onun on misli vardır. Yani on hasene aslında bir harfe karşılık bir insan Kur'an'ı okumakla almış oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in lafzını okuduktan sonra bir de onun manasını anlamalıyız. Bunun için çaba sarf etmeliyiz. İbn Mesud radıyallahu anh, sahabe-i kiramın büyüklerinden buyuruyor ki, biz diyor Kur'an-ı Kerim'i okurken şöyle yapıyorduk. on ayeti okuyorduk Kur'an-ı Kerim'den. Sonra oturup bu on ayetin helalini, haramını, emrini, nehyini iyice anlıyorduk. Ondan sonra diğer on ayete geçiyorduk. O on ayeti iyice pekiştirmeden diğer on ayete geçmiyorduk buyuruyor.
Evet, ne kadar önemli. Yani Kur'ân-ı Kerim'i böyle baştan sona hızlıca okumak değil de on ayeti okuyup sonra o on ayet üzerinde tefekkür etmek. Rabbim burada bana ne buyurdu? Sahabe-i kiram işte böyle Kur'ân-ı Kerim'i okuyormuş. Biz de öyle olmalıyız. Peki nereden okuyacağız? Nasıl yapacağız? İşte bu noktada kıymetli kardeşlerim tabii ki yine önemli bir husus devreye giriyor. Bunu sadece yalın meallerden okumak da bazen insanı tehlikeli yerlere götürebilir. Çünkü Kur'ân-ı Kerim'in ayetleri içerisinde muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var, manası gayet sarih, açık, herkesin anlayabileceği ayetler var. Bazen de izaha muhtaç olan ayetler var. Bu ayetleri de ancak tefsirlerden, rivayet tefsirleri, dirayet tefsirleri, yani bu ayetleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl açıklamış, sahabe-i kiram nasıl anlamış ve izah etmiş, müfessir ulema nasıl bu ayetleri tefsir etmiş, bunlara bakmak lazım. Kendi kafamıza göre anlayıp manalar çıkartamayız. Mutlaka sahih kaynaklardan, muteber kaynaklardan, tefsirlerden istifade etmeliyiz. Arapça bilmiyorsak bununla alakalı hazırlanmış güzel Türkçe tefsirler, açıklamalı mealler var. Onlara müracaat etmeliyiz ki Ruhul Furkan tefsirimiz, Kur'an-ı Mecid gibi bu amaçla yazılmış birçok eser de var. Mutlaka buralara, bu kaynaklara müracaat etmeliyiz ve buralardan istifade etmeliyiz. İşte Kur'ân-ı Kerim'i eğer bu şekilde okursak kıymetli cemaatimiz, kıymetli kardeşlerimiz, o zaman Kur'ân-ı Kerim'den hakkıyla istifade etmiş oluruz. Şimdi bizler bu dersimizde inşallah bu gayeyle yola çıkmış oluyoruz. Amacımız şu: hepimizin çokça okuduğu, birçok münasebetle, yani perşembe günleri, akşamları yahut bir cenaze olduğunda, bir yakınımız vefat ettiğinde hepimizin sıkça okuduğu çeşitli vesilelerle bazı sureler var. Yasin, Tebareke yani Mülk suresi, ondan sonra Amme diye bildiğimiz Nebe suresi, Fetih suresi, Rahman suresi gibi e, sıkça okuduğumuz, bildiğimiz sureler var. İşte bu sureleri sadece lafzını okumuş olmayalım, manalarına da biraz vakıf olalım diye bu amaçla inşallah bu derslerimizi başlatmış oluyoruz. Yasin suresinden bu derslerimize başlamış oluyoruz. Rabbim en güzel şekilde ifade ve istifadeler nasip eylesin. Çıkmış olduğumuz bu yolda inşallah bizleri Rabbimiz Celle Celaluhu muvaffak eylesin.
Şimdi Yasin suresi Kur'ân-ı Kerim'in adeta kalbi mesabesinde kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnne likulli şeyin kalben ve kalbul Kur'an Yasin. Her şeyin bir kalbi vardır. Neticede her insanın, her mahlukun bir kalbi vardır. Kalp çok önemli bir yere sahiptir. İnsanın kalbi durdu mu hayat durmuş oluyor. İşte Kur'ân-ı Kerim'in de kalbi Yasin'dir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde. Yine Yasin suresinin faziletine dair başkaca rivayetler de var. Mesela o rivayetlerden birisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men qara'e Yasin fi leyletin ibtigâ'e vecihillah gufira lehu. Kim bir gece Allah rızası için sadece sevabını ondan ümit ederek Yasin suresini okursa o kişi mağfurun leh, yani affedilmişler zümresine dahil olur buyruluyor. Bu hadis-i şerifler çeşitli kaynaklarda geçiyor. Fakat bazıları zayıf olarak da nispet ediliyor. E, mevzu olmadığı sürece, yani uydurma olarak e, ulemanın belirlemediği hadis olduğu sürece bunlarla amel edilebilir, bunlar itibar edilebilir. Yine başka bir hadis-i şerif ki İkra'u Yasin ala mevtakum. Yasin suresini ölülerinize okuyunuz. Bizler cenazelerimiz olduğunda Yasin suresini okuruz. Kabir başında Yasin suresini okuruz. Daha sonra cenaze evinde toplandığımız zaman Yasin suresini okuruz. İşte bunun dayanağı da bu hadis-i şeriftir. İkra'u Yasin ala mevtakum. Yasin suresini ölüleriniz üzerine okuyunuz buyuruluyor. Tabi bu hadis-i şerif farklı şekilde de şerh edilmiştir. Fakat bu e, ölünün üzerine okunmayacağı anlamına gelmez. Yani bir ölüye öldükten sonra okunabildiği gibi ölmek üzere olan, yani artık son nefeslerini verme durumunda olan kişiye de Yasin suresi okunur ve bu hadis-i şeriften o manada ulema tarafından çıkartılmıştır. Dolayısıyla Yasin suresi hem ölmek üzere olan, ölüm döşeğinde olana hem de vefat ettikten sonra yine bir ölüye sevabı bağışlanmak üzere okunabilir. Bunda hiçbir sakınca, hiçbir beis yoktur. Yasin suresinin faziletine dair daha çokça rivayetler var tabii ki. Şimdi bu dersimizde biz çok detaylı ve kapsamlı tefsirlere girmeden Celaleyn tefsirini merkeze alarak, çünkü Celâleyn tefsiri e, kısa bir tefsirdir. Yani ayet-i kerimeleri e, birkaç kelimeyle izah edip e, hemen diğer ayet-i kerimeye geçer. Bu tefsiri merkeze alıp e, ama tabii ki ihtiyaç olan, izaha muhtaç olan noktalarda da farklı tefsirlerden de bilgileri derleyerek inşallah e, bu dersimizi yapmış olacağız. Rabbim şimdiden hayırlı ve bereketli eylesin diyelim ve e, ilk ayetlerden başlayalım. Suratu Yasin Mekkiyetun ev illa kavluhu ve izâ qîle lehum enfiqû el âye. Ev medeniyetun sintani ve semânûne âye. Şimdi Yasin suresinin Mekki bir sure olduğunu veyahut sadece ve izâ qîle lehum enfiqû ayeti hariç geri kalanlarının Mekki olduğunu söylüyor. Bir başka rivayette de medeni bir sure olduğunu söylüyor. seksen iki ayeti kerimeden müteşekkildir Yasin suresi. E, fakat bizim elimizdeki mushaflara baktığımız zaman seksen üç ayet olarak görüyoruz. Peki bu nereden kaynaklanıyor hocam? Yani seksen iki ayet dedi, e bizde seksen üç ayet, o zaman bir ayet fazla mı? Hayır, onunla alakalı değil. E, Birçok surede bunu görürüz. Bu tamamen şununla alakalı. Sure içerisindeki iki ayeti bazı mushaflarda tek ayet olarak almıştır. O yüzden o iki ayet bir ayet sayıldığında sayı seksen üçten seksen ikiye düşecektir. Ama e, farklı bir mushafta bu iki ayet ayrı ayrı olarak yazıldığında da sayı seksen üçe çıkacaktır. Yoksa yani seksen iki diyenler bir ayeti eksik saymış oluyorlar gibi bir durum söz konusu değildir. Bunu da bilmiş olalım. Her sure için bu durum geçerlidir. Yasin. Bunlar kıymetli kardeşlerim hurufu mukattaa, yani kesik harfler. Elif, lam, mim, ha, mim, Yasin gibi bu ayeti kerimelere çeşitli manalar verilmiş. Mesela bu Yasin ile ilgili işte ey insan demek olduğu veyahut Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir hitap olduğu farklı tefsirlerde var. Ama bunlarla alakalı e, genel kabul olan, kabul görülen görüş şudur. Zaten Celâleyn tefsirinde de belirtildiği üzere Allahu a'lemu bi muradihi bihi. Allah Celle Celaluhu bu harflerle muradını en iyi bilendir. Biz bunu tam olarak bilemeyiz. Bir takım tahminlerde bulunabiliriz ama neticede hurufu mukatta olduğu için burada ulema böyle diyor. Allahu a'lemu bi muradihi bihi. Allah Celle Celaluhu bununla muradını en iyi bilendir. Bizim açımızdan bu kapalıdır.
Vel Kur'anil Hakim. Hakim olan Kur'an'a yemin olsun ki. Ne demekmiş el Hakim? El muhkem bi'acibin nazmi ve bedi'il maani. Evet, nazmının çok hoş, güzel olması, acayip olması ve manalarının benzersiz olmasıyla muhkem olan, kesin olan bu Kur'an-ı Hakim. Yani öyle bir nazma sahip ki benzerini getirmek mümkün değil. O kadar muazzam bir kitap. Fe'tû bi sûretin min mislih diyor ya Allah-u Teala Hazretleri Kur'an'ında. Eğer şüphe içindeyseniz, madem yani bu Allah'ın kelamı değil, bu peygamberin kendi uydurduğu bir şey diyorsanız, o zaman tamamını değil, bir sure benzerini getirin. Onun surelerinden bir sureyi aynı ona benzer bir şekilde siz getirin. Hayır, ondan bile müşrikler aciz kaldı, getiremediler kıymetli kardeşlerim. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in e, o bedi'liği, yani e, manasının benzersizliği çok muazzam bir derecededir. Bunu ancak tabi Arapçayı bilen, belagat ilmini biraz okuyanlar daha da iyi anlayacaklardır. İnneke, muhakkak ki sen ya Muhammed, ey peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki sen leminel murselin, elbette gönderilmiş peygamberlerdensin. Ala müteallikun bima kablehu diyor. Ala harfi ceri öncesiyle müteallıktır. Sırat-ı müstakim. Sen sırat-ı müstakim üzere gönderilmiş peygamberlerdensin. Yani dosdoğru yol üzeresin. Sırat-ı müstakim ne demekmiş? Ey tarikil enbiyai kableke. Senden önceki peygamberlerin yolu üzere gönderilmişsin. O da neymiş? Et-tevhidi vel huda. Tevhid, yani Allah Celle Celaluhu'nun tekliğini anlatmak ve hidayet. Bu hususta senden önceki peygamberlerin yolu üzere gönderildin. E, bu açıklamayı niye yaptı? Çünkü senden önceki peygamberlerin yolu üzere gönderildin denildiğinde şöyle bir şey de akla gelebilir. Yani Efendimiz'den önceki peygamberlerin şeriatları farklıydı. Onların farklı hükümleri vardı. Neticede onlara farz olup bize olmayan veya bize farz olup onlara farz olmayan bazı hükümler var. Yani Efendimiz kendisinden önceki dinleri nesh etmiş oldu İslam ile. Ee, peki Kur'an-ı Kerim yani kendisinden evvelini nesh etmiş oldu. Ee, senden önceki peygamberlerin yolu üzeresin ne demek? Hayır, bir gaye var ki o noktada e, hepimiz aynı durumdayız. O da nedir? Tevhid ve hidayet. Allah Celle Celaluhu'nun tevhidi, onun tek bir ilah olduğu ve e, aslında bütün daha önceki ümmetlerinde Müslüman olduğunu buradan çıkartmış oluyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de evvelki peygamberler hep İslam tabiri, Müslüman tabiri kendileri için kullanılıyor. Müslim tabiri kullanılıyor. Dolayısıyla aslında hepimiz Müslümanız. Hepimiz Allah'a teslim olmuş durumdayız. Eski ümmetler de biz de.
Allah'ın tevhidi ve hidayet konusunda bir farkımız yok. Sadece bazı hükümler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din ile değişmiştir. Bazı farzlar gelmiştir. Daha önceki ümmetlere farz olup bize farz olmayan da bazı değişiklikler vardır. Ama tevhid ve hidayet aynı. Evet. Ve te'kidu bil kasemi ve gayrihi. Kasem ile yani yemin ederek tekit etmesi. Vel Kur'anil Hakim. Kur'an'a yemin ediyor Allah Celle Celaluhu. Ve gayrihi. Bir de ne yapıyor? İnneke. İnne tekit demektir. Muhakkak ki sen leminel murselin. Aynı şekilde orada da bir tekit var. Bunlarla böyle bir tekitte bulunması Rabbimizin nedir? Raddun li kavlil kuffari lehu. Evet, kafirlerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylemiş oldukları şu söze reddir. O da neymiş? Leste mursela. Kafirler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyorlardı? Ayetinde Rabbimiz bunu açıklıyor. Ve yegûlüllezîne keferû. Kafir olanlar diyorlar ki leste mursela. Sen gönderilmiş bir peygamber değilsin. Sen bir sihirbazsın. Sen işte efendim kendi kendine bir şeyler uyduruyorsun. Seni Allah göndermedi diye. Leste mursela. Sen gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlardı. Rabbimiz de bu ayetiyle inneke leminel murselin. Muhakkak ki elbette sen gönderilmiş peygamberlerdensin diye onların o sözlerini reddetmiş oluyor. Evet, bu giriş dersimiz e, burada kalmış olsun. E, Yasin suresinin bir, iki, üç, dört ayeti, yani e, dört ayetini bu dersimizde işlemiş olduk. İnşallah önümüzdeki derste de bu kaldığımız yerden devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.